Kanal D'nin yeni dizisi Uzak Şehir, etkileyici hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla izleyicilerin dikkatini çekmeyi başarıyor. Aynı zamanda oyuncuların özel hayatları da merak konusu. Bu videoda dizide rol alan oyuncuların gerçek hayattaki aşk hikayelerini ve ilişkilerini keşfedeceğiz. Kimlerin özel hayatında neler yaşandığını öğrenmek istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gonca Cilasun. Gonca Cilasun, 1966 doğumlu yetenekli oyuncu, Uzak Şehir dizisinde Sadakat Albora karakterine hayat vermektedir. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olan Cilasun, 2010 yılında Arka Sıradakiler dizisiyle oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Ardından Gülizar, Çarpışma ve Sefir'in Kızı gibi önemli projelerde yer alarak geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. 1998 yılından beri Engin Hızarcı ile mutlu bir evlilik sürdüren Cilasun, hem tiyatroda hem de ekranda başarılı performanslar sergileyen tecrübeli bir oyuncudur. Müfit Kayacan. Müfit Kayacan, Adana Çukurova Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunu olan Kayacan, tiyatroya olan ilgisini profesyonelliğe taşımış ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın kurucularından biri olmuştur. 25 yıl boyunca genel sanat yönetmenliği yaparak pek çok tiyatro oyununda rol almış ve yönetmiştir. Kayacan, Nilgün Kayacan ile evli olup iki oğlu vardır. Alper Çankaya. Alper Çankaya tiyatro sahnesindeki başarılarının yanı sıra, Cam Perde filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülmüştür. Vatanım Sensin ve Baba gibi dizilerdeki rolleriyle büyük beğeni kazanmıştır. Alper Çankaya oyunculuk kariyerinde önemli bir noktada bulunan ve izleyicilere her geçen gün daha fazla tanıdık hale gelen bir isimdir. Şu anda sevgilisi Selin Köseoğlu ile ayrılmış durumda. Şimdi ise iddialara göre dizideki partneri Sehra Şaş ile sevgili. Ferit Kaya. Ferit Kaya oyunculuk kariyerine 2000'li yılların başında Kavak Yelleri ve Öyle Bir Geçer Zaman Ki gibi sevilen dizilerle adım atmıştır. Daha sonra Çukur'da canlandırdığı Murtaza karakteriyle büyük bir çıkış yapmıştır. Uzak Şehir dizisinde ise Demir Baybars karakterine hayat veren Kaya, başarılı kariyerine dizi ve tiyatroda devam etmektedir. 2023 yılında Yasemin Ceren Topçu ile evlenmiştir. Sahra Şaş. Sahra Şaş, 2013 yılında Tatar Ramazan dizisiyle oyunculuk kariyerine başlamıştır. Kadın, Bizim Hikaye ve Zemheri gibi projelerdeki performansları ile dikkat çekmiştir. Sinemada da Martı filmiyle adını duyurmuştur.
Son olarak 9 Oğuz dizisinde Umay Çolpan karakterini canlandıran Şaş, şu an Uzak Şehir dizisinde Nare Albora Bulut karakterine hayat vermektedir. Özel hayatına gelince, son dönemde dizideki partneri Alper Çankaya ile aşk yaşadığına dair çıkan iddialar magazin gündeminde sıkça yer buldu. Ancak Sahra Şaş, bu söylentilere gazete magazin kameraları karşısında açıklık getirdi. Öyle bir şey yok. Partnerim, çok seviyorum, çalışmaktan çok mutluyum, diyerek aşk dedikodularını net bir dille yalanladı. Atakan Özkaya. Atakan Özkaya, Uzak Şehir dizisinde Kaya Albora karakterine hayat vermektedir. İstanbul'da doğan Özkaya, oyunculuk eğitimini Maltepe Belediyesi, Kent Konseyi ve Beykent Üniversitesi'nde tamamlamıştır. 2014 yılından itibaren birçok başarılı dizide rol almış ve dikkatleri üzerine çekmiştir. Şeref Meselesi, Vatanım Sensin ve Kalp Atışı gibi projelerdeki performanslarıyla tanınan Özkaya, son dönemde Asena Girişken ile ilişkisini sonlandırıp, sosyal medyada Dilin Döğer ile yakınlaşmasıyla gündeme gelmiştir. Ozan Akbaba. Ozan Akbaba, 2005 yılından itibaren sinema, dizi ve tiyatro dünyasında yer alan Akbaba, özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki İlyas Çakırbeyli rolüyle büyük bir çıkış yakalamıştır. Oyunculuğunun yanı sıra, Uzak Şehir dizisinde Cihan karakterini canlandıran Akbaba, özel hayatını gözlerden uzak tutmayı tercih etmekte ve 2007 yılında Buket Arıkan ile evlenmiştir. Çiftin, 2018 yılında Ozan Ali adında bir oğulları olmuştur. Sinem Ünsal. Sinem Ünsal, genç ve yetenekli bir oyuncudur. Uzak Şehir dizisinde Aliye Albora karakterine hayat veren Ünsal, Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra 2017'de oyunculuk kariyerine adım atmıştır. İlk olarak Siyah Beyaz Aşk dizisinde büyük bir çıkış yakalamış, ardından Kızım ve Mucize Doktor gibi projelerde de dikkat çekici performanslar sergileyerek geniş bir izleyici kitlesi kazanmıştır. Uzak Şehir dizisindeki rolüyle kariyerinde yeni bir dönemece giren Ünsal, aynı zamanda Berk Cankat ile mutlu bir ilişki sürdürmektedir. Sinem Ünsal'ın başarılı oyunculuğu, gelecekteki projeler için büyük bir beklenti yaratmaktadır. Dilin Döğer. Dilin Döğer, 2021 yılında Ex Aşkım dizisinde Afife karakteriyle oyunculuk kariyerine başlamıştır. Dans, müzik, resim, bale, opera ve şan gibi birçok alanda eğitim alarak yeteneklerini geliştiren Döğer, son dönemde Atakan Özkaya ile yakınlaştığı iddialarıyla gündemde yer almaktadır. Nazmi Kırık. Oyuncunun özel hayatı tam anlamıyla kapalı kutu. Nazmi Kırık'ın evli olup olmadığı ya da hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Basında ve sosyal medyada bu konuda hiçbir bilgi yer almıyor.
Mine Kılıç. Mine Kılıç, 2009'da Büşra filmiyle oyunculuk kariyerine adım attı ve birçok sevilen dizide rol aldı. Güzelliğiyle dikkat çeken oyuncunun aşk hayatı ise tam anlamıyla sır gibi. Ne evli olduğuna dair bir bilgi var, ne de bir sevgili iddiası. Mine Kılıç, özel yaşamını tamamen gözlerden uzak tutuyor ve bu gizem onu daha da merak edilir hale getiriyor. Kalbini kime kaptırdığı bilinmiyor, çünkü o bu konularla ilgili hiçbir açıklama yapmıyor ve tüm dikkatini kariyerine vermiş durumda. Sinan Demirer. Uzak Şehir dizisinin deneyimli oyuncusu Sinan Demirer, hem sahnedeki başarısıyla hem de örnek aile yaşantısıyla dikkat çekiyor. 2008 yılından bu yana Gamze Demirer ile evli olan oyuncunun bir oğlu bulunuyor. Sinan Demirer, yoğun çalışma temposuna rağmen ailesine, özellikle de oğluna zaman ayırmaya büyük özen gösteriyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Uzak Şehir dizisinde hangi oyuncu ve karakter sizi daha çok etkiledi? Hangilerinin performansını beğendiniz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Eğer kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olmayı unutmayın ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açın. Her yorumunuz bizim için çok kıymetli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın ve sağlıklı kalın.